Adamın biri Hazreti Ali'ye gelerek dedi ki, o kadar çok dertliyim ki çok sıkıntım var. Hazreti Ali, iki soru soracağım, cevabını verip dermanını bulacaksın. Adam, sor ey müminlerin emiri, der. Hazreti Ali, dünyaya geldiğin zaman bu dert seninle birlikte dünyaya geldi mi? Adam, hayır, der. Hazreti Ali, dünyadan giderken bu dert seninle birlikte olacak mı? Adam, hayır, der. Hazreti Ali, seninle birlikte gelmeyen ve giderken de seninle birlikte olmayacak olan bir dert, seni bu kadar oyalamamalı. Sabırlı ol. Yeryüzündekilere çok ümit bağlamaktansa, yüzünü alemlerin Rabbi olan Allah'a ve O'nun Resulüne çevir. Yeryüzündekilere değil, alemlerin Rabbine yönel. Allah hep